Yaptıkları metroları da biz yaptık yahu biz yaptık diye duyurma ihtiyacı içindeler. Ulaştırma Bakanlığı yazdılar artık İstanbul'da metrolara. Bir de büyükşehirin metroları var. Onlar M. Ulaştırma Bakanlığı'nınkiler U. Yani şehir yine ikiye bölündü. U'cular, M'ciler. Ya ikisine de biniyoruz. Ha U ha M. Yalnız metroya metro denir bizim orada. Siz ne diyorsunuz? U-Bahn mı? Underground mu?
Başkaları yapımı devam eden metro inşaatlarını toprakla doldururken, temel atmama programları düzenlerken bizler milletimizin rahat, emniyetli, konforlu ve daha hızlı ulaşım imkanlarına kavuşması için gece gündüz çalışıyoruz.
M işareti herkes tarafından bilinmektedir. Markaya ihanet etmemek lazım. Ve kendi döneminde yaşadığı ve savunduğu M markasını, M simgesini bugün değiştirmek bir Ulaştırma Bakanı'na açık ve net hiç yakışmıyor.
Bakanlık artık U olacak dedi, İBB M'de ısrarlı. İstanbul metrosunun yeni simgesi tartışılmaya devam ediyor. Bu tartışmanın gölgesinde Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bazı metro istasyonlarında tabelaları değiştirdi.
Biraz ilerimizde.